Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Tsunami oyunu oynuyoruz. Dünyanın en gelişmiş Tsunami oyunudur kendisi. Evet. Böyle bir tsunami. Evet. Çok gelişmiş bir oyun cidden. Evet, oyunumuza başladık. Tam olarak başlamış bulunmaktayız. İlk öncelikle bölümümüz jet ski ile başladı. Oğlum bin lan şuna. Lan binsene. Lan bin lan. Lan binsene. O binmiyor. Ha. Bindi sonunda. Her neyse, evet, tsunami'den kaçıyoruz. Kaç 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 kaç. Ay binmedi. Asıl sıkıntı orada ya. Yoksa ben çoktan kaçmıştım. Hala kaçıyorum olsun. Hala kaçıyoruz. Geliyor çok yakın. Aha, winner yeri. Evet, ben de kazanmış sayılıyorum. Oraya gelemezsem de. Kazandığımı ekran gösterdi. Evet, sanırım yetişemedik. Cennetteyiz. Cennet burası mıydı kardeşim? Sınırsız suda yüzebilme zevki falan böyle bir yer miydi? Çok güzelmiş. Hep her zaman sınırsız bir şekilde suda yüzmek isterdim derken. Şuradan bir tane coin aldık. Var sadece Roblox için en gelişmiş değil. Bütün dünya için en gelişmiş. Tsunami geliyor. Ana şurada para var la. Arkadaşlar bu arada ben oyuna girerdim. Girer girmez beni Batman kancamı silmiş. Evet. Oyuna ilk girdiğimde Batman kancam vardı, o gitmiş. Bir de birkaç puanım vardı, onlar da gitmiş. Bu ne? Handle. Bakalım. Artık kazanalım şunu. Hayır. Bunu deneyelim. Hadi hadi hadi. Ya. Bunlar neyi kazandırıyor acaba? Evet, olmadı. Hepsini dene.
Evet, hiç çıkmadı. Çok iyi. Ya evet. Yani dünyanın en gelişmiş tsunami oyunu. Şimdi gerçekçi modu açıyorum. Arkadaşlar bu bizim son günümüz olabilir. Evet, bugün son günümüz. Arkadaşlar Allah beni niye ettiriyorsunuz lan? Hala paintball ile oynuyoruz. Aha 2014 Alp geldi arkadaşlar. Alp geldi. Alp geldi. Alp. Tam da online. Alp geldi la. Alp'i az önce gördünüz değil mi? Ama gitti hemen. Alp geldi la. Bu arada server çok fazla kişi alabiliyor. Evet. Hala paintball ile oynuyorlar. Bu arada Alp'le beraber paintball videosu çekmemizi istiyorsanız bu videoya 1 milyon trilyon like gelmesini istiyorum. Hayır, bu salaklar varken ben buraya hayatta çıkamam. Ha, çıktım. Güzel. Nobun beyni yok, seller akıyor. Tsunami'yi getirdi seller. Na na na, na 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 na. Hatta en dance. Dans. Lan. Allah beni ittirdiler şerefsiz. Evet, yine aynı yerdeyiz. Evet, suda yüzüyoruz. Evet. Aa, parti alanı. Çok iyi. Farm. Çiftlik alanında oynayacağız şimdi de. Hayır arkadaşlar. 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 Maalesef oyun bize izin vermiyor. Ay, ekran fotoğrafı alacaktım videonun küçük resmini. İzin vermedi oyun. Direkt öldürdü.
Arkadaşlar öldük. Çok güzel. Yeah. Oha! Parkurun hilesini yaptım. Parkur hilesi. Parkur hilesi. Bakalım. Daha önceden çalışmamıştı. Deneyelim. Sonra tekrar. Sonra tekrar. Sonra tekrar. Sonra tekrar. İlk başta oyunun ilk başında ben bunun Robux'lu olduğunu düşünüyordum. Hadi. Şundan eminim. Oha, şu kazandı. Şunda oldu. Bir şey vermeyecek misin? Boşuna mıydı? Boşuna mıydı? Dolandırıldık. Ruins mi? Harabeler mi? Undertale'da mıyız lan? Ha, harabe dedi bu. Aha, geliyorlar. Tsunami geliyor. Arkadaşlar bu bizim son geçireceğimiz zaman olabilir arkadaşlar. Arkadaşlar ölüyoruz arkadaşlar. Niye duvar koyuyorsunuz arkadaşlar? Bu ne lan arkadaşlar? Korona olacağız arkadaşlar. Arkadaşlar korona olacağız. Koronayı boş verin. Denizde boğulacağız. Arkadaşlar arkadaşlar robot bile var. Arkadaşlar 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 ittirmeyin bak. Öleceğiz, ittirmeyin arkadaşlar. Arkadaşlar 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 arkadaşlar. Arkadaşlar arkadaşlar. Adamı ben düşürmeye çalışıyorum. Arkadaşlar düşeceğiz arkadaşlar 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 arkadaşlar. Aa! Ya tam da beni öleceğim zamanı beklemiş oyun ya. Underwater haritasındayız. Ne underwater? Denizin altıyla hiçbir alakası yok. Yağmur yağıyor. Tsunami yağıyor. Bu arada Zombie Tsunami diye bir oyun vardı ha. Bu arada arkadaşlar kamu spotu vereyim. Denizlere çöp atmayın. Evet. Ben bir kere yazda denize gittiğimde şişe kapakları falan görmüştüm. Hiç de hoşuma gitmemişti. Aslında öyle bir şey düşünmedim ama çaktırmayın. Her neyse. Evet bakın kazandım. Şimdi kendime süper ötesi bir eşya alacağım. Evet. Batman'in kancası. Yalnız videonun sonunda almam çok kötü oldu ya. Keşke video başlamadan önce alsaydım.
Allah, bu ne lan? Bu nasıl harita? Abi keşke oraya çıkabilseydim. Ama şimdi bakın nasıl da çıkıyorum. Görüyor musunuz? Bakın nasıl da çıkamadı. Allah. Bakın şimdi. Bakın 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 bakın. Allah bakın. Bakmayın bakmayın. Öldüm, bakmayın. Evet, siz oraları görmediniz. Kesinlikle görmediniz. Ben ölmedim kesinlikle. Ay şu Thanos ne ya? Batman'in çekicini almak çok iyiydi. Cidden Batman'in çekicini almak çok iyiydi ya. Şu Batman'in çekicini almak. Hop hop hop. Gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Şu parkuru bakın nasıl da geçeceğim. Evet arkadaşlar, bu videoda buraya kadardı. Daha fazla isterseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Sağda solda iki tane video çıkacaktır. O iki videoya da bakabilirsiniz.